Herkese merhaba, Reviver kanalına hoş geldiniz. Bugün Roblox'ta telefonda Pls Donate'de bağış düğmesi yapmayı göstereceğim. Bunun için Google'a girip Roblox'a gidiyoruz. Tamam mı? Hesabımıza girip tarayıcıda devam ete tıklıyoruz. Sonra burada oluştur düğmesine basıyoruz. Burada oluşturmayı seçip dünyamızı seçiyoruz. üç çizgiye tıklıyoruz. Burada Passes'e tıklıyoruz. Burada pas oluştura tıklayıp adını yazıyoruz. İşte. Sonra oluştura basıyoruz. Tamam. Giriyoruz. üç çizgiye tıklayıp Sales'e basıp fiyatı belirliyoruz. Kaydete basıyoruz. Sonra Roblox'a geri dönüyoruz. Pls Donate'e giriyoruz, değil mi? Boş bir yer seçiyoruz. İşte düğmemiz hazır. Bu kadar. Reviver sizinleydi. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Herkese bol şans. Hoşça kalın.